Basmaya verdi abi.
Dikme Mahalle Muhtarı Mustafa Kara, mahallemize Haliliye Belediyesi'nin yaptığı çalışmalar başladı, stabilizeye başladılar. Ve en kısa zamanda stabilize bittikten sonra asfaltımız da köy içi, mahalle içi asfaltımızı yapacaklar. Haliliye Belediyesi Mehmet Can Polat'a ve ekibine yaptığı çalışmaları ve yapacağı çalışmalardan dolayı teşekkür ederim.
Köy Muhtarı Hasan Demir.
Allah razı olsun, başkan da bizi kırmadılar. Evvelsi gün muhtarlar toplantısında da onunla görüştüm. Söz dedi, ben yarın ekipleri göndereceğim. Allah razı olsun, ekiplerimizi de gönderdi. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Haliliye Belediyemiz her köye parke taşı döşüyor. Teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Çok memnunuz Haliliye Belediyesi'nden özellikle. Çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese Allah razı olsun diyorum.
Sayın Mehmet Can Polat'a Allah razı olsun. Bu camimizin bir de taziye evin parke taşı yapması için başvuruda bulunduk. Allah razı olsun, kendisi de bize yardımcı oldu. Şu anda işte camimizin, taziye evimizin parke taşlarını döşüyor. Haliliye Belediyesi'nden razıyız. Allah razı olsun. Çalışmaları devam ediyor şu anda.
Allah razı olsun, belediyemiz çalışıyor. Camimizin havlusu şu an parke taşı yapılıyor. Çok güzel oluyor maşallah. Çok iyi, belediyemizi seviyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz belediyemize ki bu sökülen parke taşları atmayıp kırsal mahallelerimizde değerlendirdiği için, köylerle ilgilendiği için belediyemize de teşekkür ediyoruz.